Sen hangi üniversiteye gitmek istiyorsun?
Mersin Üniversitesi.
Evet, hangi bölüme?
İletişim Fakültesi bölümü.
İletişim Fakültesi bölümüne. Peki ne olmak istiyorsun? Oyuncu mu olacaksın, yönetmen mi olacaksın? Ne o?
Yönetmen.
Hangi filmi çekeceksin, ne yapacaksın? Anlat bakalım biraz.
Öykünün hayatı.
Gel bisiklete binelim. Gel. Öykü. Tut elimi.
Tamam. Bu anahtar işte şuradaydı.
Tamam, alalım.
Şunu da oraya alalım.
Ben Mersin'de, Akdeniz bölgesinde çok yaygın olan bir dizanteri hastalığı vardır. Çok sıcaktan dolayı. Ondan oldum. Dizanteri olunca tabii ilaç kullanamıyorum hamilelik dolayısıyla. Doktora gittik. Ve çocuk doğdu. Doğduktan sonra hemen Öykü dizanteri oldu. Yani dizanterli bir şekilde doğdu. Ben ta onların dahi bir şeyleri etkilediğini düşünüyorum. Anne sütünü de bıraktık. Daha sonra 1 yaşına kadar yani bir problem yoktu. Normal çocuk gibiydi. Ama oğlumun bebeklik dönemiyle kıyasladığım zaman tabii farklar ilgimizi çekiyordu. Öykü'ye işte kucağıma alıp sevmek istediğimde veya konuşmak istediğimde o böyle eliyle falan itip kendini itmek istiyordu. Yani bizden hep uzaktı. Yaz tatili olunca biz memleketimize gittik yaz tatili için. Oraya gidince oradaki ortam değişikliği Öykü'de öfke nöbetlerine sebep olmaya başladı.
Aferin. Karşıya bak. Karşıya bak. Oraya kapıya bak. Aferin sana.
Bırak, bırak orayı. Hayır, hayır.
Bir sağlık ocağına gittim. Orada pratisyen bir doktor vardı. İçeriye girdik Öykü'yle. Buyurun dedi, şikayetiniz nedir? İşte böyle böyle dedim, biz Mersin'den geldik tatile. Ama böyle sabaha kadar bu şekilde bağırdı. Bir şey de yoktu. Şöyle bir çocuğa baktı. Bir iki işte ismi ne dedi? Öykü dedik. Öykü diye seslendi. Bu dönüp bakmadı yine her zamanki gibi. Sizin kızınız otistik dedi.
Son konuş konuş. Nerede mi olacak şerifine? Ne?
Daha sonra ben tabii doktora bunun ne olduğunu sordum. Bunun için dedi hani bir şeyi yok, tedavisi yok bildiğim kadarıyla dedi. İşte çocuğun algılamasında, yani sizi anlamıyor olabilir, konuşmada problem olabilir. Bir hareketi bir senede öğretiyorduk yani burnunu göstermeyi, kulağını göstermeyi. Bir sene çalıştı bunun için.
Kulak.
Ama ben iyi bir temel aldığını düşünüyorum ve bugün hani bir şeyleri daha sosyal hayatta oturtturabildiysek benim açımdan da, Öykü'nün açısından da o küçük yaşta yani otizme göre 22 ayda başladı bu eğitim süreci. 22. ayda başladık Öykü. Genelde ortalama yanlış bilmiyorsam 4-5 yaşından önce başlamayanlar çok fazla sayısı. Hani küçük yaşta başlayan aileler çok az. Bunun çok etkisi olduğunu düşünüyorum erken başlamasının. Kreş yaşı bittikten sonra da OÇEM'e başladık. Hala da oraya devam ediyor. 4. senesi şu anda. İlk 2 sene Salih hocası vardı. Şimdi Serkut Hoca'yla birlikte çalışıyorlar.
Bastırdım. Çizdim. Öykünün bazı yeteneklerinin olduğunu farkına vardık. Otizmde çok fazla rastlanmayan bir durum ama fotoğrafik hafıza dediğimiz durum, ezber yeteneğinin olması öğrencinin ve müziğe olan bir ilgisi vardı. Birçok otistik çocuk gibi birçok şeyi ezberliyordu ama onun yanında şarkıları da çok doğru bir şekilde söylüyordu.
Öykü bu ne?
Do.
Evet.
Sol diyez.
Bravo Öykü.
Si bemol.
Evet Öykü, şimdi iki tane ses basacağım. Na na diye tekrar edeceksin, tamam mı kızım?
Na na.
Bravo.
Na na.
Bravo.
Na na. Na na. Na na.
Aferin.
Do. Na na.
Evet.
Na na.
Hayır.
Na
Na na. Evet.
Şu anda benim sosyal hayatımı fazla etkilemiyor. Teyzemiz var zaten. O çok ilgileniyor. Benim olmadığım yerlerde işte işe gidiş saatlerimden sonra gittiği için Öykü. O veya dönmeden Öykü geldiği için oradaki zaman boşluklarını teyzesi dolduruyor. Onun dışında bir sosyal bir şeye katılacaksak, Öykü de istiyorsa eğer, gelmek istiyorsa geliyor ve beni orada fazla huzursuz etmiyor. İşte oturması gerekiyorsa oturuyor, kalkması gerekiyorsa kalkıyor. Bir düğüne gidebiliyorum, bir sinemaya gidebiliyorum. Ama fazla işte insanları fazla istemediği için kendi gelmek istemiyor. Aslında gelse kalacak. Arkadaş da istemiyor, sevmiyor arkadaşları. En büyük hayatımız internet. <laughs> Yani internet bizim için vazgeçilmez bir şey. Konuşmaya başladığında biz bugüne kadar dinlemiş olduğu bütün müzikleri, bütün şarkıları, bütün şarkıcıları ezbere bildiğini ve şu anda yani medyada çıkan bütün sanatçıların, işte oyuncuların, dizilerin hepsini tanıyor, hepsini ezbere biliyor.
Ben cümlesini daha bu sene kullanmaya başladı. Bir de hayırı çok geç kullandı. Yani geçen seneye kadar hayır da diyemiyordu. Sadece bağırıyordu. Yani bir olumsuz bir şeyin hayırla ifade edilebileceğini bilmiyordu. Sadece bağırmayla. Ama şimdi artık hayır demeye başladı. Bunun gibi beni de bu sene kullanmaya başladı. Kendini üçüncü bir şahıs olarak görüyor Öykü'yü. Yani bana su getir demiyor da işte Öykü su istiyor diyor. Veya ben ona su ister misin diyorum, Öykü su istiyor diyor. Yani sanki bir başka kişiymiş gibi.
Su ister misin?
Su ister misin mesela, o bana soruyor o şekilde. Hayır Öykücüğüm, öyle istenmez. Nasıl istenir?
Su istenir.
Nasıl söylenir?
Su istenir.
Ben.
Ben su istenir.
Hayır, güzel söyle. Ben.
Su ister misin?
Hayır.
Ben su istiyorum.
Heh, ben su istiyorum, evet. Aslında onu biliyor ama kullanmak zor geliyor. Zaten Öykü için konuşmak bir eziyet gibi bir şey. Sadece ihtiyaçlarında kullanıyor konuşmayı.
Anne su istiyorum.
İngilizce telaffuzu çok güzel. Ben konuşamıyorum şahsen. <laughs> Bir kelimesini bile söylemiyorum.
Ding dong.
Geldim.
I am coming.
Geldim, geldim.
I am coming. I am coming.
Anne.
Mother, good morning, good morning.
Günaydın.
Günaydın.
Geç anne, geç.
Come mother, come.
Benim de acelem var zaten.
Worry.
Telaş etme oğlum.
Do not worry son.
Öykücüğüm,
Efendim?
tell me colors of Italian flag.
Green, white and red.
Green, white and red. Thank you very much. What's the monetary unit of Lithuania?
Litas.
Litas. Thank you. Tell me population of Turkey.
75 million.
75 million. Thank you. Burada Öykü İtalya'nın bayrak rengini sorduğum zaman İtalya'nın bayrak rengini söyleyebildi. Litvanya'nın para biriminin litas olduğunu soruda anladı ve söyledi. Aynı zamanda Türkiye'nin nüfusunu istedim. Bunu da rakamsal bilgiyi daha önceden verdiğimiz için rakamsal olarak da söyleyebildi.
Öykücüğüm, burada ne yazıyor tişörtünde?
Don't break my heart.
Türkçesi nedir?
Sakın kalbimi kırmayın. My name is Öykü.
My name is Gülperi.
My name is Tayfun.
Everybody the camera.
Sorry?
Camera.
Camera, camera. It's camera.
Ah Feyyaz, şu kameraya bakar mısın?